Nihat Hatipoğlu bir ay boyunca fakirliği övdü, övdü, övdü. Bir tanesi de çıkıp şunu sormadı yahu. Sen neden dolarlar içinde yüzüyorsun? Dolar, dolar. Recep Tayyip Erdoğan neden çok zengin? Nihat Hatipoğlu bir ay boyunca Yahudi peygamberi Musa'yı övdü. Her gece övdü. Ya sen neyse. Nihat Hatipoğlu bir ay boyunca insanlara fakirliği şırıngaladı. Bunlar direkt İsrail'den beslenen adamlardır. Halkı böylesine zengin bir coğrafyaya sahip ülkede, halkı böylesine fakirlikle, böylesine sürünmekle, bunları överek, bunları şırıngalayarak halkı afyonlayan adamlar bunlar. Bunlar yüzünden, bunlar yüzünden milyonlarca insan fakirliğin Tanrı'nın sınavı olduğuna inanıyor. Bunun karşılığında cennete gideceğine inanıyor. Nihat Hatipoğlu ara sıra sakız mı orucu bozar, oruç mu sakızı bozar sorularına da muhatap kaldı. Her sene aynı sorular. Tekrar diyor. Zaten İslam'da şöyle bir şey var. Hep tekrardır. Mesela televizyonları açarsınız, diziler tekrardır. Her gün Kur'an okurlar. Mesela şu ayeti yüz seksen kere okursan şuran şöyle olur, buran böyle olur. yedi yüz kere okursan şöyle olur. Hep böyle tekrar. Bir noktadan sonra insan beyni artık işlemez oluyor, çalışmaz oluyor. Sorgulama yeteneğini kaybediyor. Hep aynı şeyler. Mesela ezan okunur beş vakit. Hep aynıdır o. Değişmez hiç. Yani bir noktadan sonra psikologlar bunu açıklıyorlar. Beyin haşamat oluyor. E haşamat olunca ne oluyor beyin? E sorgulamıyorsun. Yani sorgulama yeteneğin köreliyor. Zaten bunların da amacı bu. Sizin sorgulatma yeteneğinizi köreltmek. Körelttikleri sürece işte İsrail de bunları besliyor. Ne oluyor? Ülkenin bütün doğal kaynaklarını emperyalizm böyle sömürüyor. Lup diye çekiyor. Böyle hortum gibi çekiyor. Nihat Hatipoğlu dediğin adam milyon dolarların içinde yüzen bir adam. E sen nasıl fakirliği övüyorsun? Fakirlik güzel bir şey diyorsun. Bakara yüz elli beşi pompalıyorsun arada. Sizi aç bırakacağız diyor Bakara yüz elli beş. Sevdiklerinizi öldüreceğiz diyor. Çalışmalarınızın karşılığını vermeyeceğiz diyor. İşte Türkiye'deki asgari ücret üç yüz elli dolar, üç yüz altmış dolar arası oynuyor. Yani bu nasıl bir para? Bu, bu para hmm, şöyle söyleyeyim, Bangladeş'in iki tık bir tık üstü, bir buçuk tık üstü. Bangladeş'te işte yüz elli dolar falan. Yani bu adamlara inanmayacaksın. Bu adamlara ne kadar inanırsan o kadar aç kalırsın. Paylaşın videoyu, yüksek sesle izleyin, komşular da duysun.